Şu anda Hasankeyf Dere Vadisi'ndeyiz. Hasankeyf Kalesi'nin alt bölümündeyiz. Bakın, Hasankeyf'te ahşap bir teknede dinleneceğiniz, stresinizi atacağınız gerçekten çok güzel bir yer. Karşımızda her şey var. Mağaralarımız, tarihi yerlerimiz. Tüm insanları Hasankeyf'e bu güzelliği görmeye, bu güzelliği yaşamaya davet ediyoruz. Bakın, şu anda Hasankeyf Kalesi, binlerce yıl doğup büyüdüğümüz yerler. Alt tarafında ise Dere Vadisi'nde ahşap bir teknemiz var. Çok güzel bir manzara, çok güzel bir görüntü. Bu güzellikleri biz yaşıyoruz. Tüm Türkiye'yi buraya davet ediyoruz. Gelsinler, bu güzellikleri bizimle yaşasınlar.